Yesinler kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Oh, benim yavrucuğum. Ye bebeğim. Kaplan kızımla güzel kızım gelmiş. Şimdi mamalarımızı vereceğiz. Küçük kara kızım gel bebeğim. Gel küçük kara kızım gel. Oy bebeklerim. Ablamız mamalarımızı versin. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Gel bebeğim sen de gel. Gel bebeğim sen de gel. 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 Benim yavrum kara kızım. Yavrum kara kızım. Kıtır kıtır yesinler kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Geç kara kızım sen de ye, küçük kara kızım. Oy bebeğim. Hı. Hadi bakalım. Mamalarımızı verdik artık. Gelen yesin. Hadi bakalım. Bebeklerim. Yesinler içsinler bebeklerim. Yesinler içsinler. Yesinler içsinler. Gel bebeğim. Oy sen neredeydin yavrum? Neredeydin sen? Gel bakalım gel. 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 Tamam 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 bebeğim. Hı, hı. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Gel bebeğim gel tamam. Bekle veriyorum mamanızı. Bekle. Bekle bebeğim. Bekle.